Selamünaleyküm sevgili öğrenciler, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı soru örnekleriyle sizlerin karşısındayım. Çalışmalarımızı sizler için yapıyoruz. Ee, çalışmalarımızı beğenip e, kanalımıza abone olursanız sizlere müteşekkir olurum. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz sevgili öğrenciler. Aşağıdaki ayetlerin Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilgili olduğunu yazınız. Evet, Kur'an'ın temel beş e, tane ana konusu var idi. İnanç, ibadet, e, ahlak, kıssa ve muamelat, yani sosyal ilişkiler. Birincisiyle başlayalım. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Evet, buradaki kulluk ibadettir sevgili öğrenciler. İkincisi, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Evet, doğru sözden kastı ahlaktır. İnsana da anne babasına iyi davranmasını emrettik. Evet, davranış, muamele, muamelat. Evet. Andolsun onların geçmiş peygamberler ve ümmetlerinin kıssalarında. Evet, burada direkt söylemiş zaten hikayelerinde, kıssalarında. Ee, evet, bu da ne olacaktır? Ee, kıssa olacaktır. Muhakkak ki Allah'a iman edip, Allah iman edip salih amel işleyenlerin, evet, burada e, iman konusu olduğu için, evet, burada ne olacaktır sevgili öğrenciler? İnanç olacaktır. İkinci sorumuz, Ulul azm peygamber ne demektir? Ulul azm peygamberleri e, yazınız. Ulul azm peygamberler inkarcılara karşı vermiş oldukları, inkarcılara karşı, reddedenlere karşı, inkarcılara karşı vermiş oldukları mücadele ve sabırlarının sabırlarının büyüklüğünden dolayı, evet, bu sabır ve mücadelelerinin büyüklüğünden dolayı Kur'an-ı Kerim'de övülen beş büyük peygambere, Kur'an'da övülen beş büyük Peygambere denir. Evet. Kimlerdir bu peygamberler? Bunlar Hazreti Nuh aleyhisselam. Evet, Hazreti Nuh. Hazreti İbrahim aleyhisselam. Evet. Hazreti Musa aleyhisselam. Evet, Hazreti İsa aleyhisselam ve en son e, Hazreti Muhammed Mustafa e, sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Hazreti Muhammed. Bunlar beş tane ulul azım yani büyük peygamberlerdendir sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuz, aşağıda eksik bırakılan cümleyi tamamlayınız. Allah peygamber göndermiştir. Evet, Allah niçin peygamber gönderir sevgili öğrenciler? Evet, insanlara doğru yolu göstermek için. Evet. İyiliği öğütleyip kötülükten sakındırmak için. Evet. İyiliği öğütleyip kötülükten sakındırmak için. Dördüncü sorumuz, aşağıda verilen ayetlerin hangi peygamberlerle ilgili olduğunu alttaki boşluklara yazınız. Gözetimimiz altında vahyimize göre gemi yap. Evet, gemi yapan e, peygamber kimdi? Hazreti Nuh aleyhisselam. Meryem oğlu Mesih. Evet, Meryem oğlu Mesih kimdi e, sevgili öğrenciler? Hazreti İsa aleyhisselam. Beşinci sorumuz, Hazreti Nuh kıssasından çıkarılabilecek hisselerden yani derslerden üç tanesini e, yazınız. Evet, Allah'a şirk yani ortak koşulmamalıdır. Evet. Hazreti Nuh Allah'a güvenmişti. Allah'ın ona vermiş olduğu bu güvenle gemi yapmıştı. Allah'a sonsuz bir şekilde güvenilmelidir. Evet. Allah'a karşı haddimizi Aşmamalıyız. Evet. Altıncı soru. Kureyş suresinde aşağıda eksik bırakılan yerleri tamamlayınız. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. Evet, burası ne olacak? Kureyş, Kureyş fark etmez. Evet. İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Rihlete, rihleteşşitâi. Rihleteşşitâi ve's-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. فَلْيَعْبُدُوا فَلْيَعْبُدُوا. Evet. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي اَطْعَمَهُمْ اَلَّذ۪ي peltek, evet, اَلَّذ۪ي اَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ min cu'in ve amenehum. Evet. Ve amenehum. Evet. Min cu'in ve amenehum min havf. Evet. لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Yedinci sorumuz, İslam inancının etkisiyle ortaya çıkmış olan e, eserlere üç tane örnek e, veriniz. E, İslam e, inancıyla e, baktığımız zaman camiler, evet, mescitler, e, efendim medreseler, kümbetler, e, külliyeler, hamamlar, türbeler, bütün bunları yazabiliriz sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen tabloda caminin iç ve dış bölümlerini yazınız. Caminin iç bölümleri nelerdi? Evet, vaaz kürsüsü, evet, minber ve mihrap. Caminin dış bölümleri şadırvan, evet, şerefe, efendim, minare, evet ve kubbe diyebiliriz sevgili öğrenciler. Son sorumuz.
Aşağıda açıklamaları verilen caminin bölümlerini yazınız. Kabe yönünü, kıble yönünü gösteren ve imamın namaz kıldırırken durduğu yerdir. Neresidir? Mihrap. Evet. Cami avlularında bulunan üzeri kapalı ve açık abdest alma yeri şadırvan. Evet, şadırvan olacak. Müezzinin ezan okuduğu, sela verdiği, şerefesi olan yüksek ve ince yapılardır. Minare. Evet. Böylece bütün sorularımızı cevaplandırmış olduk. Hepinize başarılar dilerim.